Değerli hocalarım, soru çözüm videolarımızla devam ediyoruz. Burada e, tefsir ile alakalı beş tane çıkmış soruyu analiz edeceğiz inşallah. Konumuz klasik ve çağdaş tefsirler. Ösym'nin bu konu ile alakalı sorduğu soruları analiz etmeye çalışacağız inşallah. Bismillah diyerek başlayalım. Tefsir edebiyatı içerisinde yukarıda verilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Tefsir dersinde arkadaşlar böyle bir soru gelebilir karşınıza. Eser tanıtımı. Eserin birkaç öne çıkan önemli hususu öncül olarak verilir. Sizden eser istenir ya da eserin yazarı istenir arkadaşlar. Burada bakın hem eserini sormuş hem yazarını sormuş. O yüzden bulmak biraz daha kolay bu soruyu. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, akli değerlendirmelere sıklıkla yer veren, müellifin mezhebi görüşlerini yansıtan, lugavi yönü güçlü olan Beyzavi'nin Envaru Tenzil adlı eserinde kendisinden çokça istifade edilen. Arkadaşlar burada üç tane önemli ipucu var. Yani birini en az yakalamanızı ben isterdim. Ee, birincisi akli. Şöyle hemen bakalım. Akli deyince aklımıza kim geliyor? Hemen şöyle sohbet kısmından bakabiliriz. Yazan var mı hocalarım? Akli denince akla gelen tefsir. Maturidi mi? Eş'ari mi? Mutezili mi? Harici mi? Zeydi mi? Kimler geliyor aklımıza? Müellifin mezhebi görüşlerini yansıtması. Bakın arkadaşlar, ikincisi mezhep. Demek ki e, şıklarda bakın akli deyince Mutezili ya da Maturidi olabilir diye düşündük. Mezhebi dedi arkadaşlar. Devam ediyorum. Lugavi yönü güçlü olan. Yani hem bu şartlara haiz hem de lugavi yönü var. Yani dilsel bir tefsir o zaman. Aynı zamanda e, Beyzavi'nin e, Envaru Tenzil adlı eserinde kendisinden çokça istifade edilen. Bakın istifade edilmiş bu tefsirden. Arkadaşlar Zemahşeri'nin El-Keşşaf'ını mutlaka bilmek gerekiyor. Çünkü bu mutezili bir tefsirdir arkadaşlar. Dil analizleri alanında yazılan, e, şöhret bulan önemli eserlerden bir tanesidir. Zemahşeri de zaten arkadaşlar derslerimizde hep söylüyoruz. Tefsirin önemli simalarından, duayenlerinden biriydi. Hemen şöyle sizlere e, o bahsi açmak istiyorum. Lugavi tefsirde arkadaşlar hatırlayalım. E, karşımıza çıkıyordu. Orada bahsettiğimiz şey şuydu. Mutezile'nin arkadaşlar biliyorsunuz e, mezhebi tefsirleri var. E, Zemahşeri de zaten Mutezili bir alim. El-Keşşaf adlı eseri arkadaşlar burada oldukça önemli. E, daha önce geçmiş yıllarda soruldu bakın. Yine sorulma ihtimali olan eserlerden bir tanesi. Hemen şöyle bakalım bakın. Zemahşeri'nin arkadaşlar El-Keşşaf isimli eseri ne yaptık?
E, mezhebi tefsirler altına ele aldık ki aynı zamanda bu tefsir dilsel tefsir altında da arkadaşlar ele alınıyor. Cevabımız e, B şıkkı olacaktı. Tabersi zaten arkadaşlar Şii bir alim biliyorsunuz. Tabersi. Ee, Ebu, ha Ebu Hayyan'ın El Bahrul Muhit arkadaşlar. E, bundan da konuştuğumuzu hatırlıyorum. E, El Bahrul Muhit adlı eser. Onu da hemen sizlere göstereyim şurada. E, rivayet ve dirayet tefsirleri kısmında bunlardan konuşmuştuk. Burada hemen arkadaşlar durdurup okuyabilirsiniz bu kısmı. E, vakit kaybetmemek adına devam ediyorum. E, diğeri ise hemen bakalım. Fahrettin Razi Mefatihul Gayb arkadaşlar. Yine bu da e, önemli bir eserdi. Fahrettin Razi'nin dirayet tefsirinde karşımıza çıkıyor. Ve sonuncusu Nesefi'nin e, Medarikü Tenzil isimli arkadaşlar eseri de yine e, bahsettiğimiz eserlerden biriydi. Bunu da hemen sizlere şurada gösterelim. Nesefi yine dirayet tefsir olarak karşımıza çıkıyor. Burada şunu bilelim arkadaşlar. Mesela Nesefi e, bu eserinde e, dirayet tefsiri olmakla beraber ne yapmış yine? Bakın rivayetlere de yer vermiş. Yani dirayet tefsiri deyince hocam sadece akli çıkarımı hayır. Bu tefsirlerin içerisinde aynı zamanda e, çeşitli rivayetler yer alır. Bunu da bilmiş olalım. O yüzden arkadaşlar cevabımız burada B seçeneği olacaktı. Hemen devam ediyorum. Bu eser aşağıdaki tefsir türlerinden hangisi kapsamında değerlendirilir? Bir tefsir eserinde bazı ayetlerle ilgili Allah'ın zatından ayrı hiçbir ezeli sıfatının bulunmadığı, bakın kelami bir yön var. Kur'an'ın mahluk olduğu, yine aynı kelami bir yön var. İstitaatin fiilden önce kulda mevcut olduğu şeklinde yorumlar bulunur. Yani istitaat kablel fiil. Arkadaşlar bu konuları düşündüğümüzde sizce hangi tefsir bu meselelere değinir? Aklınıza ne geliyor yani bu görüşler, bu kelami görüşler neyi doğurdu? Evet, cevaplar gelmeye başladı. Arkadaşlar bütün bu görüşler ne yaptı? Mezhepleri doğurdu. Allah'ın zatına sıfat olup olmadığı, Kur'an'ın mahluk olup olmadığı değil mi arkadaşlar? Mutezile mezhebi, Maturidi mezhebi, kablel fiil, maal fiil, kelam dersinden hatırlayalım. Arkadaşlar bu kelami konular ne yaptı? Mezhebi tefsirin doğmasına sebep oldu. Yani bakın fıkıhla alakalı ahkam konuları geçiyor mu? Hayır. Herhangi bir dilsel analiz, kelimelerin etimolojisinin incelenmesiyle alakalı bir bilgi de yok. İlmi tefsir de arkadaşlar çok farklı bir şeydi. Bahsetmiştik. İlmi konulara genelde vurgu yapan, diğer ilimleri kullanan arkadaşlar tefsir türüydü. Üçü, dördüncüsü ise işari tefsir. Genelde mutasavvıfların yaptığı arkadaşlar. İçinde manevi anlamın, deruni manaların bulunduğunu iddia eden bir tefsirdi. Cevabımız E seçeneği olacaktı.
Üçüncü sorumuz, bu öğrencinin ödevi için incelediği eser aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar İlitam öğrencisi. E, son zamanlarda hep gündeme gelen İlitam konusu Ösym hemen ne yapmış? Günceli yakalayarak İlitam öğrencisi ile ilgili bir soru sormuş bizlere. Hemen inceleyelim. Bir ilahiyat lisans tamamlama öğrencisi toplumsal sorunların çözümünün ve Kur'an'ın hidayet yönünün incelendiği, öncelendiği, günlük olayların ve yaygın görüşlerin değerlendirildiği, İsrailiyat kaynaklı rivayetlerin temel alınmadığı ve belirli bir mezhebi görüşün merkeze konmadığı bir tefsir hakkında ödev hazırlamış. Arkadaşlar, e, yani zor bir soru değil. Neden? Hocam çünkü soru da bize neyi soruyor? Bakın, günceli soruyor değil mi? Yani toplumsal sorunlar var, Kur'an'ın hidayet yönü var, e, bununla beraber günlük olaylar var, İçinde İsrailiyat yok, rivayet yok, mezhep yok. Hocam ne olabilir? Yani şöyle beş seçeneğe baktığımızda en güncel eser hangisi sizce bunların? Yani son zamanlarda yazılan ya da şöyle bir bilgi vereyim size. Hani tefsir çalışıyoruz ya. En son çalıştığımız konulara baktığımızda hangi isimleri görmüştük? Yani rivayet tefsirinden başlıyoruz. Dirayet tefsiri. Kimler var orada bakın? Taberisi var, Fahrettin Razi'si var, Maturidi'si var. Peki arkadaşlar kitabı şöyle çevirelim sonuna doğru. Güncelde kimler var? Reşit Rıza, Seyyid Kutup arkadaşlar. Mesela bunlar var değil mi? Hemen şöyle yine size açayım ben hazırlamış olduğum o kısmı. Arkadaşlar güncel tefsire geldiğimizde ne yapıyoruz? Artık son dönemdeki isimleri görüyoruz değil mi? Hemen onun konusu da şurada diye hatırlıyorum. Bakın arkadaşlar. Kimler var? Bak Emin el-Huli var. Tantavi Cevheri, İzzet Derveze arkadaşlar, Mevdudi, Mustafa el-Meragi. Bunlar kimler arkadaşlar? Muhammed Abduh, Mustafa Müslim. Son zamanlarda bakın çağdaş tefsir ekolleri. Sorudaki ipucumuz neydi? Bakın arkadaşlar. Günlük olaylar, yaygın görüşlerin değerlendirildiği toplumsal sorunlar. Yani güncel sorunlarımız değil mi arkadaşlar? Ama şu dört eser bakın klasik eserler. Arkadaşlar bunları direkt eliyorum. İçinde bakın bazısının mezhebi kaygı var. Zemahşeri'nin mesela. İsrailiyat bilgiler var arkadaşlar. Bakın eleyeceklerimiz var burada. Ama bizim için buradaki yaklaşım tarzı şu olmalı. En güncel tefsir bize sorulmuş bu soruda. Seyyid Kutub'un e, Zilalül Kur'an fi Zilal Kur'an adlı eser arkadaşlar e, bu sorunun doğru cevabı olduğunu bize gösterir yukarıdaki bilgiler. Bakın yine aynı şekilde deseydi ki Mesela Muhammed Abduh'u verse yine doğruydu. Çünkü arkadaşlar bu alimlerin amacı ne? Son dönemdeki olaylar. Kur'an'ın hidayet rehberi olduğu düşüncesiyle e, rivayetleri dışarıda bırakmış, mezhepleri dışarıda bırakmış. Günümüzü merkeze alarak, yani pergelin bir ucunu merkeze alarak günümüze olayları o şekilde çözmeye çalışmış. Yani pergelin ucu rivayet değil, dirayet değil. Pergelin ucu günümüz. Günümüzden e, olaylar esas alarak meseleleri çözmeye çalışmışlar. Bakın buradaki isimlerin hepsi arkadaşlar son dönem alimler olarak karşımıza çıkıyor. Burada doğru cevabımız Seyyid Kutup fi Zilalil Kur'an olacak idi. Evet, üç soru çözdük. Dördüncü sorumuzla devam edeceğiz. İçtimai tefsir ekolü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi hocam içtimai tefsir deyince şurada bir anlaşmamız gerekiyor. İçtimai tefsir klasik mi yoksa çağdaş mı? Hemen hocam sohbet kısmına yazabilir miyiz? İçtimai tefsir klasik mi hocam yoksa çağdaş dönem bir tefsir ekolü mü? Evet, sohbet kısmına bakıyorum. Klasik mi çağdaş mı hocam? Evet. İçtimai tefsir. Evet, hocalarımız herhalde. Heh, şimdi geldi. Hocam çağdaş doğru. Hocam içtimai tefsir bir kere çağdaş tefsir değil mi? Yani sosyal sosyal manada toplumsal tefsir. Toplumu böyle esas alan arkadaşlar bir tefsir tarzı. Peki bu tefsir tarzı günümüzü esas aldığı için yani bilgi dahi bilmesek arkadaşlar yorum yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Daha çok günümüze e, pergelin bir ucu nerede olacak? Günümüzde olacak. Olaylar ona göre yorumlayacağız. Şöyle hemen bakalım. Arkadaşlar burada eleyeceğimiz ilk şık ne olmalı biliyor musunuz? Bakın geleneksel tefsir anlayışın eleştirel bakma. Arkadaşlar geleneğe bir eleştiri var. Dil bilimsel izahları ihtiyaçtan fazla almama. Arkadaşlar günümüz tefsirleri artık dil analizleri yapmıyor. Eskiden de bu anlayış. Yani çok az var dil analizleri. Kur'an'ın hidayet oluşunu öne çıkarma. Arkadaşlar Kur'an bir hidayet rehberi. Pergenin ucu burada. Buradan esas alınarak meseleler çözülmeye çalışıyor. Bu da doğru. Arkadaşlar İsrail'e zaten yer almaz. Yani bu tefsirlerde, içtimai tefsirlerde. Bunu da eliyorum. Ahkam ayetlerine ağırlık verme. Arkadaşlar bu fıkhi tefsir değil ki. Yani ahkam ayetlerine hangi tefsir önem veriyor? Hangi tefsirin ince, inceleme alanına giriyor? Arkadaşlar fıkhi tefsirin inceleme alanı ahkam ayetlerdir. Hüküm bildiren ayetlerdir. O yüzden cevabımız burada A seçeneği olacaktır. Son sorumuz değerli arkadaşlar.
Bu parçada bahsedilen tefsir anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? Yine bir e, tefsir ekolü sorumuz. Hemen okuyorum. Kur'an ayetlerini görünenin arkasında görünmeyen bir anlamın da bulunduğunu ileri sürerek tevil eden. Hocam şu ilk okuduğum satır aslında ne yaptı? Cevabı bize verdi mi? Bence verdi. Neden? Hocam bunları biz kodlamıştık değil mi? Yani hangi tefsirin ne olduğu ile alakalı. Görünenin arkasında görünmeyen deyince sizce hangisi akla geliyor? Bakın hiç şurayı okumuyorum. Bunu durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bunun örneği de var şurada bakın. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin ayetinde namazın zekatla birlikte geçtiğini, bu yüzden zekatın yılda bir defa verildiği gibi namazın da yılda bir kere kılınması gerektiğini söylemişler. Yoruma bakın arkadaşlar. Peki bu yorum hangi tefsir anlayışına karşımıza çıkıyor? Evet, cevaplar geldi hocalarımızdan. Hocam batini tefsir diyoruz buna. Hatta batini ekoller var değil mi? Bu ekoller arkadaşlar ne yapıyor? İnsanları dinden saptırmak, soğutmak e, amacı ile e, ne yapıyorlar arkadaşlar? Bu çeşit yorumlarda bulunuyorlar. Yani aşırıya gidiyorlar. Görünen arkasında görünmeyen bir mana. Buna biz batını diyoruz. Bu işin batın, görünmeyen tarafı. O yüzden arkadaşlar cevap burada B seçeneği olacaktı. İşte bu çalışmamızda değerli arkadaşlar beş soru ile klasik ve çağdaş tefsir ekollerini görmüş olduk. Ösym'nin bu konu ile alakalı soru tarzlarını ele almış olduk.